Arkadaşlar, şu anda size bir kuvarsın içerisinde altının gözle görülebilen en net görüntüsünü gösteriyorum. Bakın. Bakın, bir kuvarsın içerisindeki altının demiriyle birlikte en net görüntüsünü gösteriyorum. Bakın. Evet arkadaşlar. Bundan 7-8 sene önce Türkiye'de derelerde altın nasıl bulunur diye ilk video çeken insanlar olarak şu anda Türkiye'de günde 10 gram altın bulan insanlar var arkadaşlar. Ha, biz bulmuyoruz. Ben tutup da derelere gidip de gece gündüz altın ararım. Ben sadece video çekip size yöntemlerini gösterdim. Benim için bu yeterlidir. Bakın. Ama gerçekten bize bu konuda çok teşekkür eden insanlar var. Bakın gerçekten şu kuvarsın içerisindeki altınları görüyorsunuz. Evet. Daha önce inanmıyorlardı insanlar ama son zamanlarda haberlere falan da çıkınca inanmaya başladılar. Ne kadar haklı olduğumuzu. İşte bakın, tekrar size bir altın videosu çektim bugün. Çekmeye de devam ediyorum. Arkadaşlar şöyle söyleyebilirsiniz. Ya hocam, madem sen biliyorsun altını bulunduğunu, neden kendin arayıp bulmuyorsun? Neden kendine alıp da biriktirmiyorsun falan. Benim işim video çekmek arkadaşlar. Ben sadece <clears throat> yöntemini daha 7-8 sene önce olduğu gibi tekrardan gösteriyorum. Şu anda altını en net bakın görebileceğiniz, bakın kuvarsın üzerindeki altını en net, en göreceğiniz şekilde size gösteriyorum arkadaşlar. Bakın. Evet, altından anlayan arkadaşlar beni ne demek istediğimi gayet iyi anlayacaklardır. Bakın altın kuvarsın içerisine girmiş burada. En net görebileceğini gözle görebilirsiniz. Yani bu tip yerlerde navit altın dediğimiz altını arayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın. İşte. Evet, bakın şu görüntüye bakın. Altını gördüğünüz gibi kuvarsın içerisine girmiş ve bir tabaka yapmış kendisine. Bakın çok dikkatli bakın şuraya. Bakın çeviriyorum. Gördünüz mü arkadaşlar altını bakın. Evet, bunlar gerçek bilgiler. İşte altını nasıl bulacağınızı bu şekilde anlayın. Derelerde bu tip kuvarsları böyle kırıp içlerine bakarsanız oradaki altınları göreceksiniz arkadaşlar. Bakın aynı şekilde selle gelmiş buraya. Bunu alıyoruz böyle.
Aynı şekilde kırdım. Yani altından anlayan arkadaşlar zaten benim ne dediğimi gayet iyi anlıyorlar. Hani birisi çıksın desin ki yok bunun içinde altın yok desin. Bakın arkadaşlar. Böyle altın bulmak isteyen arkadaşlarımız bu gördüğünüz gibi bu kuvars örneklerini, numunelerini çok uygun bir şekilde vereceğim. Hani bunu maddi şey için yapmıyorum. Çünkü en azından elinizde böyle altının kuvarsın üzerinde nasıl olduğunu bir görmeniz bakımından ben videonun açıklamasına WhatsApp iletişim numarasını yazacağım. Almak isteyen arkadaşlar ulaşabilirler. Altının nasıl olduğunu, bakın nasıl göründüğünü, en azından elinizde böyle bir numune olursa neyi nerede arayacağınızı daha iyi bilirsiniz arkadaşlar. Bakın. İşte bunların hepsinin üzerlerinde altın var. Ha birisi çıksın desin ki yok bu altın değil yani. İmkansız bir şey yani. Ama önce elinizde böyle olması gerekir.